Yargı, iflas eden bir yargı sistemiyle karşı karşıyayız. İflas eden.
Ya bu ülkede yargı bağımsız mı?
Yargının içinde çeteler oluştu.
Yargının bağımsız olmadığını,
Karar sarayda yazıldı, o da kararı okudu.
talimatla iş yaptığını, parayla iş yaptığını büyük bir kısmının hepimiz biliyoruz.
Bunlar adliyeye siyaseti soktular.
Devlette her şey bir kişinin iki dudağına bağlandı.
Ve ben bu devleti istediğim gibi yönetirim. Hukuk benim diyor. Devlet benim diyor. Hakim karar verirken saraya bakıyor. Nasıl karar vereyim diye. Gelen talimata göre karar veriyor.
Türlü ayak oyunlarıyla C H P'lileri siyaset dışına itmeye çalışanlara açık ve net çağrımdır. Yargıya talimat vermeyi bırak. Tek bir C H P'liyi saray yargısına teslim etmeyeceğiz. Ne beni ne de diğer yol arkadaşlarımızı harcatmayacağız. Ama onun siyasi gücü var ve o siyasi güç yargıyı, savcıyı teslim alıyor. Bu ülkede adaletin olmadığını, adaletin bunlara çalıştığını, yargının bunlara çalıştığını ve yargının da bir merkezden talimat aldığını, o talimatın gereğini yerine getirdiğini.
Ekrem Başkan'ın ve İstanbulluların yargılandığı davaya bakan hakim vereceği karar açık ve nettir. Beraat dışında verilecek her karar saray talimatının ve kumpasın itirafı olacaktır.
Niçin? Bir siyasi rakibini yok etmek için, niçin? Yargıyı kullanarak, yargıyı sopa olarak kullanarak.
Hakimi de kendileri tayin ediyor. Ama hakim hakim değil ki.
Zaten ülkede adalet kalmadı ya.
Birilerinin sofrasına oturan yargıcın verdiği karar hükümsüzdür. Hakime talimat verilmiş. Böyle yapacaksın diye. O da gereğini yapıyor.
Saray yargısıyla beni sindirmeye çalışıyor.
Birilerinin isteği üzerine istedikleri kişiyi mahkum ettirdiler. İstediği kişiyi serbest bıraktılar ve bugün Türkiye ciddi bir sorunla karşı karşıya.
Yargının üzerinden elinizi çekin.
Yani devletin temelinin sarsıldığını artık hepimiz kabul etmeliyiz. Hakim hangi davaya bakacak? Şu mahkeme hemen ilgili avukatlar, yani rüşvet dağıtan avukatlar, Türkçesini söyleyelim. Açıkça söyleyeyim. Rüşvet dağıtan avukatlar ve rüşvet alan hakimler. Hepsi yerinde duruyor bakın. Türkiye çalkalanıyor ama o hakimlerin tamamı yerinde duruyor. Savcıların ne olduğu belli değil. İmamoğlu size büyük lokmadır. Boğazınıza takılır, boğulursunuz. Boğarız sizi, boğarız. Boğarız sizi. Saraydan bekliyorlar görüş. Gelen görüşe göre biz karar verelim diye. Dava zaten düzmeceydi. İstedikleri gibi karar çıkaramayacakları önce gördüler. Sonra o hakimi malum sürdüler. Görevden aldılar, başka bir yere sürdüler. Bir yargıcın, bir savcının iradesi saraya ipotek edilemez. Bir kişinin iradesine ipotek edilemez. İpotek ediliyorsa artık o savcı ve yargıç değildir. Yargı mensubu da değildir o. Yani hakimler hukukun üstünlüğüne ve vicdani kanaatlerine göre karar verebilseler bu rezaletler olmaz. Bari bir namuslu hakim buluruz da bunları ispat ederiz. Yok. Tık yok.
Onun yerine sarayın tercih ettiği, iradesini saraya ipotek etmiş, yargıçlık cübbesi giyen ama asla hakimlik statüsü olmaması gereken bir kişi oraya oturttular. Sen kararı vereceksin dediler.
Hukuk neden hukuk dışına çıkarıldı? Devlet neden hukukun dışına çıkarıldı? Unutuyoruz değerli arkadaşlar.
Bazıları yargıç cübbesi giyebilirler. Bazıları savcı cübbesi giyebilirler. Onlar göstermelik yargıç ve savcılardır. Tarih onlarla ilgili de hükmü verecektir.
Sarayı son kez uyarıyorum. Yargının üzerinden elinizi çekin. Bu halk kimsesiz değildir. Aklınızı başınıza alın.
Adalet eğer hakim dediğiniz kişi koltuğunda oturup cübbesini giyip saraydan gelen talimatı bekliyorsa o gerçek anlamda bir hakim değildir. İradesini satmış, iradesini ipotek altına aldırmış bir kişidir o. O kişiden adalet beklenmez. Sarayın sofrasına oturan hakimin kararından bir hayır gelmez. Çünkü o vicdani kanaatine göre, hukukun üstünlüğüne göre karar veren birisi değildir. Bütün vatandaşlarımız da duymuş olsunlar. Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur. Şimdi yan kesici saraylara sesleniyorum. Çekin arabanızı. Bu kantar sizi çekmez. Vallahi de delirdi millet, billahi de delirdi. Ve isyan etmeye başladı. Bu kadar adaletsizlik, bu kadar hukuksuzluk olmaz diye. Ama bu millet cambaz numarasını yemedi. Belediye başkanına da sahip çıktı, adalete de sahip çıktı.